üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, insanların haberleri olmadan evlerini geziyoruz. Evet, yanımızda Hayat var. E, Ecrin var pardon. Ecrin var. Bir de arkadaşlar Oya var. Evet. Sessiz. Sessiz ne ya? Arkadaşlar ben şu evden başlamak istiyorum. Gelin. Evet. İnşallah kapı kilitli değildir. Aynen kapı kilitli değil. Ve evi puanlayacağız arkadaşlar. Yani ben puanlayacağım. Arkadaşlarımın sesi duyulmuyor. Onlar da puanlayabilirler. Ben size söylerim kaç puan verdiklerini. Yani normal bir banyo. Bu arada eve toplam puan veriyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle mutfağı falan var işte. Hmm, burayı biraz beğendim ama çok siyah olmuş. Ben biraz daha modern olabilirmiş. Evet. Çok siyah. Arkadaşımız siyah giyen genci takip ediyor galiba. Ben pek beğenmedim bu evi arkadaşlar, siz? Er, e, arkadaşlar Ecrin arkadaşımız on üzerinden bir puan veriyor. Ha, Ecrin değilmiş, Oya bir vermiş. Ben de arkadaşlar dört puan veriyorum bu eve. Evet. Ecrin de iki verdi arkadaşlar. Şimdi diğer evimize geçelim hemen arkadaşlar. Bu evden çıkalım. Ben burayı pek beğenmedim. Çok siyah olmuş. Erkek arkadaşımız galiba bu. Ben çıktım şu an. Ee, şu karşıdaki prenses evini merak ediyorum. Prenses. Prensesin evini merak ediyorum. Güzeldi inşallah. Ona ve on puan vermek isterim yani. Evet, giriyoruz. Para geldi şu an. Mouse gözükmediği için parayı da alamıyorum. Evet. Wow, güzel bir kapı güzel karşıladı şu an beni. Wow, gizli geçit falan yapmış. Arkadaşlar bu evi ben beğendim gibi. Mutfağı çok güzel. Bir de e, şeyi falan çok güzel. Arkadaşlar bu ev güzel gerçekten. Ben gizli yerini şu an çok merak ettim. Oo arkadaşlar çok iyi. Bu ev beğendim ben. Wow, gerçekten buraya kale yapıyor galiba arkadaşımız şu an. Evet, unicorn'un yeri burası diyor arkadaşımız. Arkadaşlar birinize teleport olmam lazım. Aşağı düştüm çünkü. Ecrin, Ecrin'e arkadaş Ecrin'e teleport oldum. Evet arkadaşlar e, hemen üst kata da çıkalım. Yani şey üst kata.
Çıkalım buradan. Ee, evimizin üst katını gezmedim ben. Evin üst katını gezeceğim. Wow, yıldızlı ev yapmış arkadaşlar. Wow, yıldızlı <laughs> yatak yapmış. Konuşamıyorum bugün arkadaşlar yani. Evet, bayağı güzel olmuş be. Ben bu eve on üzerinden on puan veriyorum ama daha puan vermeyeyim dur. Daha üst kat var. Üst kata da sekiz. Hmm, sekiz. Bir arkadaşımız sekiz verdi. Bir arkadaşımız da kaç verdi? yedi. Tamam. Ay, burada bebek odası var. Çok tatlı gerçekten arkadaşlar. Burada da bir tane daha oda var. Wow, bu oda biraz güzel ya. Buraya bir masa bir şeyler yapmış. Evet arkadaşlar, ben bu eve on üzerinden sekiz puan veriyorum. Ve diğer evimize geçelim artık. Gizlice, gizlice herkesin evlerini geziyoruz şu an. Ben bu eve gezmek istiyorum. Bayıldım bu eve. Big Star arkadaşımızın evini gezelim hemen. Hmm. Gizli yer yapmış galiba buraya arkadaşlar. Okula göstermiş bir buraya. Yok, gizli yer yok arkadaşlar, hiç gelmeyin. Buraya hazine falan koymuş. Bu ev kocaman bir ev ama dekorasyon, dekorasyonunu pek yapamamış. Burada pizza yeri var. Ben bu evi pek beğenmedim. Efendim. Burada çok güzel video çekiyor diyor arkadaşımız. Evet. Ben bu evi pek beğenmedim ya. Ben bu eve on üzerinden on üzerinden bir verdi arkadaşımız. Evet, ben de aa, ee, sıfır puan verdi. Arkadaşlar şu eve girelim mi? Ben büyük evleri gezmek istiyorum. Şöyle şu e, sinema odası şey yerine. Evet, yazıları okuyor arkadaşımız. Şu an çok merak ediyorum bu evi. Wow! Bu, bu evde ne kadar güzel videolar çekilir arkadaşlar. Ben bu evde video çekeceğim. Mükemmel arkadaşlar. Bu ne? Wow, burada parti yeri var. O Ses Türkiye var burada arkadaşlar. beş bin like o kadar gelmez. Evet arkadaşlar, burada nikah var arkadaşlar. Düğün salonu falan yapmış. Niye böyle bir ev yaptın? Wow wow wow. Eve bayıldım şu an arkadaşlar.
Arkadaşlar bu nasıl bir ev? Mükemmel. Söve söve bitiremedim şu an ya. Çok iyi, çok iyi. Merhaba yazdı arkadaşımız. Şöyle yazayım. Evinizde video çekebilir miyiz? Evinizde video çekebilir Yes. Gelin beni takip edin yazdı. Video yazayım. Video. Arkadaşlar bu eve bayıldım şu an. Beni takip edin diyor. Bakayım nereye götürecek bizi. Arkadaşlar sıkıştık. E, ne oldu Simge Hanım? Bura. Bura restorantmış. Hmm. Üst kata çıka üst kata çıkalım mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar bayıldım ya. Bu ne? Sen siz ne yaptınız? Aa bakın burası yemek yeri. Wow! Wow wow! Arkadaşlar bu ne? Ne yaptın sen? Otel odası bile yapmış. Arkadaşlar bu eve tek kelimeyle bayıldım. İnanamıyorum. Wow, çok iyi. Ben de bu evde kalıyorum arkadaşlar yani. Ka- şimdi arkadaşlık isteği atacağım ben buna. Arkadaşlar burada düğün videosu yaparız belki. E, evleniyoruz videosu falan yaparız. Bebek yapam yeri. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar biz burada çok iyi videolar çekeriz ya. Evet arkadaşlar o zaman videonun sonuna geliyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.